Mantıkla müşeyyet mahiyet ile e, işte, e, derinlemesine e, bu konuyu ele almamla ilgili e, bir e, talepte bulunuldu. Her iki kelime de e, her iki tabir de manaları itibariyle çok geniş e, tabirler. Ben e, şöyle, yani konunun e, yani her iki e, ifadenin de hem mantık ilmi açısından, diğer taraftan e, ilmi belagat açısından, e, sonra üstadın kendi üslubu açısından çok e, derin ve geniş e, böyle taksimatları, e, tafsilatları olan alanlara açılan birer kapı gibi her iki ifadede. Ben e, ya e, konu mantık üzerinden izah edilebilir, belagat üzerinden izah edilebilir. Sonra üstadın burada e, konuyu hususen lafız üzerine e, temerküz etmiş bir e, İslam tarihinde bir yönelim var. E, bu yönelim tabii e, bozulmayı da e, beraberinde getirmiş. Bu yönden konu ele alınabilir. Diğer taraftan üstadın kendi Risale-i Nur'u e, telif e, ve üslup mantığı içerisinde ele alınabilir. Şimdi e, bu burada e, ben bu her iki kavramı, ifadeyi izah etmek için öncelikle e, dokuzuncu meseleye bir gelmek istiyorum. Meselede bu e, burada geçen mantıkla müşeyyed ifadesinin esasında e, belki tam bir tasavvurunu, tasvirini ifade edecek. Şu ifade, e, maksadul makasıd olan en uzak ve yüksek hedefi garazdan ayrılıp gelmekte olan maksatlar birbirine murtabıt ve birbirinin noksaniyetini tekmil ve komşuluk hakkını eda etmekle kelama vüsat ve azamet verir. Güya birini vaz etmekle öteki ve diğeri ve başkasını ve daha başkasını vaz eder ve sağ ve solda ve her cihetin nispetini gözetmekle birden o mak makasıdı kelamın kasr-ı müşeyyedesine kuruyor. Güya çok akılları kendi aklından muavenet etmek için istiare etmiş, istihdam ediyor. Şimdi buradaki e, kasr-ı müşeyyede e, ifadesi, kelamın kasr-ı müşeyyedesi E, esasında mantık ilmi e, malum olduğu üzere tasavvurat ve tasdikat diye iki bölüm, ana bölüm üzerinde e, e, inşa ediliyor. E, mantık kelimesi nutuk kökünden geliyor. Nutuk da e, bizim dilimizde konuşma olarak e, e, manasını bulmuş. Fakat e, Aristo felsefesinde, İslam felsefesinde e, insanı tarif ederken insan, insanın el insanu hayvanun natıkun şeklinde akıllı e, bir canlıdır şeklinde tarif ediliyor. Buradaki natık kelimesi akılla direkt ilgili. Şimdi burada e, tasavvur e, ve e, tasdik üzerine kuruldu e, söylediğim tasavvur e, la ilgili tekrar e, dokuzuncu meseleden bu defa e, altıncı meseleye geldiğimde e, burada da tasavvuru anlatıyor. Nasıl insan zihninde e, bilgilerin e, suretlerinin oluşup e, tahayyülünün, e, tasavvurun meydana geldiğini. Şimdi burada e, temel e, husus e, insan e, e, zihni e, inşa faaliyetine giriyor esasında. Bu inşa faaliyetinin e, bir tarafı e, e, dışa dönük, bir tarafı da içte e, oluşturulan e, bilginin e, zihinde teraküm ederek e, belli e, e, kavramlar, kalıplar içerisinde e, bu bilginin e, şekillenmeye başlaması. Şimdi Üstad e, burada e, nazm-ı maani ise mantıkla müşeyyettir dediğinde, şimdi e, Üstadın paragrafı efkar ile başlayıp e, hal böyleyken dan olmayan dahil ve tüfeyli ve acemiler Belagat Arabiye'de üdeba sırasına geçme çalıştıklarından ifadesine kadar olan bölüm esasında üstadın e, burada e, söylediği sözlerin, yani e, birazdan izah etmeye çalışacağım. E, bu mantıkla müşeyyet, e, nazm-ı maani ise mantıkla müşeyyettir ifadesinin e, tabir caizse o e, uygulaması olmuş. Müşeyyet kelimesi klasik Arapçada e, saray inşa etmek demek. E, ve e, sarayın müşeyyet e, bu kerp, e, alçı taşından ve e, çok şekilde inşa edilmesi demek. Esasında zihinde oluşan manalar birçok mananın e, bir araya gelişiyle, e, birleşmesiyle ve ayrılmasıyla meydana geliyor. Üstad bunu bu e, işte meselelerde tek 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 bütün aşamalarını izah ediyor. Burada e, ki mantık e, tasavvurla zihinde e, kavramların tek tek e, ya e, bilgi yoluyla ya işte, e, bizim duyu organlarımız kanalıyla başka kanallarıyla toplanıp belli bir e, o kemale erişip sonra bunun kavramlaşması, kavramlaştıktan sonra da e, arada rabıtaların kurularak e, bilgi, fikir, e, tefekkür aşamasına geçilmesi. Şimdi e, Üstadın burada e, ifade ettiği e, bu tasavvur de, dediğimiz bölümde e, işte burada üstadın söylediği dakaiki mahiyet mahiyata nafizdirler. Daha dakaiki mahiyat kelimesinin manası burada e, gizli. Çünkü tasavvur e, dış, kendi dış dünyayla bizim e, kurduğumuz bu e, bağda e, aldığımız bilgilerin e, zihnimizde meydana getirdiği bazı temel e, unsurlar var. Bu temel unsurları e, İslam filozofları e, kategoriler diye ifade ediyorlar. Bu e, on kategori şeklinde. Bu on kategoriye göre zihin hareket ettiğini, e, şekillendirdiğini, bir araya getirdiğini, izah ettiğini, irtibatlandırdığını söylüyorlar. Burada da e, İslam e, düşüncesinde tasavvur dediğimiz e, mantığın bölümünde tasavvurun e, esasının mahiyetin, yani bir kavramın, bir e, düşüncenin temel unsurunun mahiyetinin ortaya çıkarılması esası olduğunu e, ve bunun için de e, İslam alimleri bu mahiyetin ortaya çıkarılmasında birkaç kavram söylüyorlar. Bunu ya tanım ya tarif, buna resim veya hat deniyor. E, bunun şeyi de şu, hat kelimesini biz Türkçe hat, e, tanım diye tercüme ediyoruz.
Hocam,
Esasında hat kelimesi e, sınırlarını çizmek demek.
hocam.
Yani o elde ettiğimiz bilgilerin sınırlarını çizmek demek. E, şimdi zihin e, şeyden, kavramlardan başlayarak, ilişkilendirerek kendi içinde zincirler oluşturuyor ve bu zincirler e, zihnin e, bilgi edinmesini veya e, bilgilerde derinleşmesine e, sebep oluyor. Ben esasında şu, o e, üstadın burada teselsül olarak nazm-ı maani ise mantıkla müşeyyettir şeyini e, dokuz e, şeyi kuruyor. Kendisi teselsülü kuruyor. Burada bir tek bir paragraf şeklinde ifade edilmiş. Bu e, te, ma, bu uygulamayı da üstad e, hem Arapça, yani böyle dualarında e, görülebilir mi bilmiyorum. Yani dualarında e, hem nazmı hem lafzı hem de manayı e, birlikte taşıyacak şekilde e, bizatihi uygulamış. Yani benim hani özetle söyleyebileceğim bunlar.
Evet.
E, şimdi kısaca ben e, şunu arz edeyim. E, Diyanet'te iken yaptığımız çalışmalarda e, her paragrafta, paragrafın kendi içerisinde kelimeler arasında e, bu e, teselsülü tespit ettiğimiz gibi aynı zamanda cümleler arasında, sonra cümlelerden e, çıkarak e, bunun paragraflara ve e, risalelere e, böyle bir nevi e, e, ilmek ilmek dokunarak e, nakşedildiğini e, görmüştük. Burada da e, kendisi hem bu e, ifadeyi kullanırken nazm-ı maani ise mantıkla müşeyyettir. Çok enteresan bir şekilde bu e, ifadesini bu paragrafta e, her bir cümlesinde kuruyor. Şimdi mantık da biraz önce tasavvurattan bahsetmiştim de tasdikat diye tasavvurların e, tasdike dönüştüğü, bir fikre dönüştüğü, bir düşünce, bilgiye dönüştüğü bir aşama var. O aşamayı da e, e, tasdikin birinci e, e, seviyesine kaziye, önerme deniyor. E, yani iki kelimenin e, veya iki kavramın bir araya gelerek oluşturduğu fikir. Fakat bu fikirlerin de e, bir araya gelerek oluşturduğu manalar kümeleri var. Bu manalar kümeleri bir şeyin, bir sarayın e, her bir mana bir bölümünü anlatıyor gibi. Şimdi burada e, üstadın o e, üslub belagatla ilgili kurduğu, yani bir nevi saray gibi kurduğu e, bu düşünce sisteminin e, bir parçasının bu teselsülünün E, bu paragraftaki görüntüsünü ben size e, arz etmek istiyorum. Şimdi e, çok enteresan bir şekilde efkar ve hissiyatın mecrayı tabiisi nazmı maanidir. Şimdi birinci cümlenin bittiği e, ifadeyle ikinci cümlenin başladığı ifadeye dikkat edelim. Nazm-ı maani ise mantıkta müşeyyettir. Şimdi ikinci cümlenin bit, bittiği ifade üçüncü cümlenin e, ilk ifadesi oluyor. Mantığın üslubu ise müteselsil olan hakaike müteveccihtir. Burada da hakaik ifadesi tekrar alınıyor. Üçüncü cümlenin sonundan dördüncü, dördüncü cümleye, ya bunların her biri birer önerme gibi üstad tarafından sanki e, bir bina inşa eder gibi üst üste bina edilerek e, ifadeler iç içe gergef şekilde işlenmiş, dokunmuş. Buradaki e, hani temel dikkati, ya, e, dikkatinizi çekmek istediğim nokta e, her bir ifade başlangıcı bir önceki ifadenin e, kaziyesinin ikinci bölümüyle e, direkt bağlı iken e, sonraki e, cümle yine ikinci bölümle, e, bir önceki cümlenin ikinci bölümle bağlıyor. Bu e, bizatihi mantıkta kıyas dediğimiz bu e, kıyasın şekilleri var. O şekillerin bir nevi uygulanmış hali ve e, ifade kendi içerisinde e, bu müşeyyet kelimesinin Arapçadaki manasını tamamen e, karşılayacak şekilde konmuş. Çünkü müşeyyet e, Arapçada teşhid, şide denilen e, o şeyi e, e, yapı taşını sarayın e, o yapı ta, ta, yapı taşıyla kurulması, inşa edilip yükseltilmesi ve çok sağlam bir şekilde bir saray, yani çok güzel ve sağlam bir saray inşa etme. Yani bu if, buradaki bu e, dokuz e, cümle aynı şekilde e, üstad tarafından sanki hem ifadesini bulmuş, diğer taraftan da o ifade uygulamaya dökülmüş. Yalnız şöyle bir durum var. Mantıkta e, her bir kaziyenin, önermenin kendi içerisinde alt kaziyeleri ve üst kaziyeleri vardır. Yani e, bir nevi üzüm salkımı gibi e, e, salkımlara ayrıldığı gibi kendisi de belli salkımların birer e, parçası veya bir dalıdır. Şimdi üstadın buradaki İfadelerin her biri bu manada e, birer salkımın, yani çok derin manaların bir ucu. Fakat aynı zamanda da o gelecek derin manalarında e, bir nevi başlangıcı gibi e, bunları zihinde daha kolay e, kalabilsin diye ve e, mantığın o teselsül dediğimiz kaidelerini uygun, uygun olsun diye bu şekilde kalıba dökmüş. Cümle e, paragraf halinde olduğu için tümü anlaşılamıyor. Fakat e, taksim edildiği zaman, bölündüğü zaman tam bir e, teselsüllü bu e, nazm-ı maani dediğimiz, yani manaların tesbih tanesi gibi nazma döküldüğünü burada görüyoruz.
Yusuf Hocam.
Ben bunu ifade edeyim.